Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İnstagram hesabımızdan yaptığımız soru cevap etkinliğimizden birkaç tane soru çektik ve onları cevaplamaya karar verdik. E, toplamda beş tane sorumuz var. Aslında daha fazlaydı. Fakat biz bunları birleştirdik ve bunların sizin için daha faydalı olduğuna karar verdik. Bu soruların cevaplarına geçelim o halde. Kendi bilgilerim dahilinde aktaracağım sizlere ve bazı e, anılarımı da anlatacağım. O halde başlayalım. Kamp yeri seçmenin püf noktaları nelerdir diye sormuşsunuz. Kamp yeri seçerken öncelikle çok düzgün bir alan olması lazım. Eğer zemininiz düzgünse çadırınızı oraya kurun ve su kaynaklarına yakın bir yer seçin. Çünkü kampta en çok kullanacağınız şey su olacaktır. E, su alanlarına da yakınsanız eğer üçüncü bir püf noktamızı söylüyorum. İlk defa kamp yapacaksanız yanınızda mutlaka daha önceden kamp yapmış birini götürün ve daha önceden kamp yapılmamış alanları kesinlikle tercih etmeyin. Issız yerlerde kamp yapmayın ilk defa kamp yapacaksanız veya yanınızda dediğim gibi daha önceden kamp yapmış birilerini alırsanız sizin için çok daha iyi olacaktır. İkinci sorumuzda kamp malzemeleri nelerdir diye sormuşsunuz. Bu soru bir önceki videomda detaylı bir şekilde açıklamıştım. O videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Kamp yapmanın zorlukları nelerdir diye sormuşsunuz üçüncü sorumuzda. Kesinlikle eğlenceli tarafları olduğu gibi zor tarafları da var. Bunlar neler? Her ihtimale karşı mutlaka hazırlıklı olmanız lazım. Ben Temmuz'un yirmisinde gittiğim bir kampta tir tir titrediğimi, donduğumu hatırlıyorum. Kesinlikle yanınızda bir battaniye, bir polar hırka tarzı bir şey almanız sizin için çok daha iyi olacaktır. E, ikinci bir sorunumuz böcekler. Eğer böceklerden tiksiniyorsanız, onlardan hoşlanmıyorsanız onlar mutlaka sizin küçük misafirleriniz olacaktır. Bunlar için yanınıza bir sprey almanız kesinlikle çok daha iyi olacaktır. Ve tuvalet banyo sıkıntısı. Aslında bu sıkıntı iyi bir araştırma yapılarak gideril-, giderilebilir. Nasıl olacak? Mesela gideceğiniz yerin, gideceğiniz alanın mutlaka bir araştırmasını yapmanız lazım. Eğer güzel bir araştırma yaparsanız sizin için hiçbir sorun teşkil etmeyecektir. E, yorumları mutlaka okuyun kamp yapacağınız alan ile alakalı. Bir de sormuşsunuz ki kampta yeme içme işini nasıl hallediyorsunuz? E, şöyle, eğer bir piknik tüpünüz, bir kamp ocağınız varsa aslında bu sizin için hiçbir sorun teşkil etmiyor. E, çünkü bizim ufak bir tenceremiz ve bir yağımız vardı. Bir, bir pakette makarnamız vardı ve bir de şinitzel almıştık. Biz bu dört malzemeyle çok efsane bir kamp geçirmiştik. Gerçekten çok güzeldi. Size de bu tarz şeyler tavsiye ediyorum. Yani kendi yemeğinizi kendiniz yapın.
Beşinci ve son sorumuza geçelim. Yanımıza nasıl kıyafetler alalım diye sormuşsunuz. Aşırı mantıklı bir soru. Gerçekten ben bunun çok fazla dezavantajını çektim. İlk kamplarımda özellikle çok sevdiğim kıyafetlerimi yanıma almıştım. Çünkü heyecan, heves. Ben fotoğraf çekilmek için almıştım aslında ama aklıma gelmedi kamp alanında değiştirmek. Tabii ki mahvolmuştu kıyafetlerim. Çok sevdiğiniz, beğendiğiniz, giymekten hoşlandığınız kıyafetleri asla yanınıza almayın. Çünkü gerçekten mahvoluyor. Tecrübeyle sabitlendi. Çantanızda mutlaka bir hırka, bir polar olması lazım. Bunu sık sık dile getireceğim. Çünkü bu da tecrübeyle sabitlendi. Gerçekten sabaha karşı çok soğuk oluyor. Her ihtimale karşı hazırlıklı olmanızı tavsiye ediyorum. Yine söylediğim videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bugünkü videomuz.
Benim size aktarabileceklerim bu kadar. Eğer merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki soru cevap e, videomuzda o soruları da cevaplamış olayım. Herkese iyi kamplar, iyi haftalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.